Merhaba arkadaşlar, Gerçek Hayat G Craft yapı yani yani G Craft bu G Craft'ın gerçek hayat yapısına devam ediyoruz. Şimdi ben arkadaşıma map'i yolladım. Birkaç gün önce. Ne yapmış bu? Cidden ne yapmış bu? Elimde şey var. İksir. İçsem iyi olur. Hızmış. Güzel. Ne yapmış bakalım. Of abi o ne? Yalnız restoran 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 yapmış ulan. Bu arada futbol mu? Futbol. Futbol. Rezerve etme masaları. Bura bu ne? Sadece personel, personel değilsen bak. Galiba burası da şey, böyle yemekleri falan filan alıyorlar ya. Öyle. Bak bir de öyle o tarzda yapmış. Çok güzel olmuş. Burada şeyler var. Yakıt yazmış. Çalışanlar için şeyler. Abi çok güzel yapmış yalnız şu an. Renkli yazmayı da ben öğretmiştim ona. Onun hatırına bir map bana yollasan çok güzel şeyler yapacağım dedi. Yolladım. Muhteşem şeyler yapmış. Şuradan bir gidelim. Şu geri dönüşüm vardı. Bu ne? Şimdi alakasız bankadan G N buldu. Ha, bak burada özellikler vardı değil mi? Evet, özellik veriyordu burada bize. Bak çok şey düşünmüş ya. Alkışlıyorum onu. Bu evleri yapıyorduk. En son şuradaki evi yapmıştık, hatırlıyorum. Nerede o ev? Heh. Ve bugün muhteşem başka bir şey yapacağız. Bir ev daha yapacağız. Hatta zamanımız yeterse birkaç tane daha yapabiliriz belki. Ama bir ev daha yapacağız. Ondan sonra çok güzel bir şey, şekilde bir şeyler yapacağız işte. Mangalov'dan sonra muhteşem iki katlı ev diyeceğim. S B iki katlı ev. altmış dört G N. Evet. Şimdi iki katlı evimize başlayacağız. Ama bu seferkinin bloğu değişik bir şey olacak. Blok değişecek yani. Değişik, değişik yani. Şey ola ola gidiyor. Şu polished diyor, diorite'i kullanacağım. Yapımında. Ne oluyor ya? Çok kötü kastı. Vallahi çok kötü kastı şu an.
Oğlum az önce ne oldu? Arkadaşlar ben şuradaki yolu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yolu yapıp geldim. Hemen şimdi eve girişimizi yapıyoruz. Şöyle şuradan blokları koyacağız. Ya hay Allah'ım yine kasıyor ya. Bu ne? Üf, ne oluyor ya? Ha, bu aptal güncellemeler oluyor ya. Ondan çok kötü kasıyor. İlk katı bitiriyoruz. Şöyle tamam, şu an oldu. Uf, yine bir şeye güncelleniyor ya. Şuradan neredeyse alalım şu camı. Hı, tamam bitti. Evet arkadaşlar geri döndüm. Kapı çaldı bir an. Onu açtım geldim. Birazcık da yaptım şöyle. Güzel oldu. Bir de şuralara bir model ekleyeceğim şöyle. Balkonun kapısı. Çok güzel oldu, böyle balkona giriyormuş gibi. Muhteşem gözüküyor. Tek balkonun çitleri kaldı. Onu da şu kapının yerine alıp. Heh, şöyle girecek, bakacak. Sonra <laughs> bu arada yaşayacak kişiye balkon vermişiz. Daha ne verelim?
Şöyle. Son bir katman daha yapıp şeye başlayacağım. Uf, çatıya başlayacağım. Zamanımız kalacak gibi duruyor. Ama evin içi falan filan da var da. Evet. Muhteşem bir şey oldu şu an. Hemen içine girelim ve başlayalım yapmaya. Bu arada şuraları da unutmayalım. Karanlık kalır yoksa. İlk önce yukarı üst kat depo olacak. Depo gibi bir yer olacak. Nerede o merdiven? Heh, tamam. Şöyle şuralar. Üst kat ya da uyuma falan filan. Burası da böyle chest. Böyle ocak falan filan var burada. Şuraya da anvil koyacağım. Stone kütüğü alacağım. Bir tane koyacağım. Başka şuradan bir end portal koyacağım. Yok, end portal koymaya gerek yok. Şuradan yukarıya çıkalım. Yatak falan filan gerekiyor şimdi. Şöyle crafting table şuraya. Hayır, şuraya da bir tane. Nerede o? Hı. Şuraya da end portal koyacağız. Sonra televizyon. Evet, televizyon da gerekiyor. Şuraya bir televizyon yapabilirsem. Bir küçük televizyon gerekiyor. Şuraya yapacağım.
Hı, tamam. Şöyle şurada bir oturma koltuğu oturacak. Böyle izleyecek televizyonu. Ve bu daha gelişmiş evlere koyacağız bunu. Şöyle şu merdivenin yerine şuradan şu mavi blue orkideyi alacağız. Mavi, mavi orkide. Çok sevdiğim bir çiçek. Ve bu kadar, bu evde bitti. Ve on dakika oldu. Zamanımız hala var. Bu arada ev muhteşem oldu. İki katlı muhteşem bir ev. Ve bu kalan zamanımızda çok güzel şuraya göstereceğim. Gördüğünüz gibi market yapımdı. <laughs> Bu arada başka şeyler yapmış mı bu? Mesela. Yok, yapmamış galiba. Sadece bu, bunu ve bunu, bunu ve şuradaki garip şeyi yapmış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla yani bunu G Craft'ın devam etmesini istiyorsanız hızlı bir şekilde like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de ayrıcalıktan abone olmayı da unutmayın. Ve şu an gördüğünüz bu yeni evler muhteşem oldu, bu yeni ev. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle bunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.